Bu hizmetleri en üst düzeyde hizmetle termal turizmini Sayın e, Afyon Valimizin yanında bu merkezlerimizde, bu ilçelerimizde bu konu Ankara'mızın en önemli sıkıntılarından birisi. Ankara
Türkiye gerçekten önemli bir turizm ülkesi. Bir diğer deyişle aslında Türkiye bir açık hava müzesi. Anadolu her bir köşesi, her bir coğrafyanın her bir parçası gezilecek, görülecek ve keşfedilecek ilginç eserlerle dolu. Dolayısıyla şehirlerimizin bu anlamda birbirine aslında üstünlüğü yok. Hepsi, her biri ayrı potansiyele sahip ve her biri kendi alanlarında birinci durumda. Ama Ankara bütün bunların yanında bir de aynı zamanda turizm kenti. Yani Ankara'nın biraz önce Sayın e, Ticaret Odası Başkanımız da söyledi. İki tane UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'ne girmiş eseri var. Birçok da buna aday eseri var. İşte Beypazarı'ndaki, Polatlı'daki e, tarihi ve yerel mimari örneklerinin başta olmak üzere birçok e, UNESCO'ya aday eseri var. Hem turizmcilerimiz hem turizme destek veren ticaret odası gibi, belediyelerimiz gibi, kaymakamlıklarımız gibi ve valilikler olarak yine bakanlıklarımız da dahil bu konuya çok ciddi destek veriyoruz ve birlikte çalışıyoruz. Ankara'yı daha ileri nasıl götürebiliriz?
Haydarlı Belediyesi diye hemen düzeltiyorum ve güzel türkülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Katıl Adana Belediye Başkanı Profesör
Bunlar, bunlar Hitit takıları.
Can lead to wide making felt the rooftop park.